Finans Kafe tüm hızıyla sürüyor. İş dünyasından değerli bir konuğu ağırlıyorum. Yavuz Altop'la birlikteyiz. Yataş Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz Yavuz Bey.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Baştan beri konuşuyoruz aslında. Gezi protestolarına bakıyoruz. Halkın sesine kulak veriyoruz. Bu süreci değerlendiriyoruz. Aslında ekonomi uzun süredir siyasi gelişmeleri, siyasi akışı, tansiyonu takip etmiyordu ekonomi cephesi olarak. Şimdi artık her türlü açıklamaya kulak kabartır haldeyiz. Hem piyasalar nezdinde hem ekonomi nezdinde, Türkiye'nin yarınları için tabii ki. Bu çerçevede değerlendirdiğimizde bir sanayici olarak siz son bir haftada yaşadıklarımızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim 10 yıldır devam eden ekonomide bir istikrar vardı. Herkes iyi bilir ki istikrar olmayan bir ülkede hiçbir gelişme olmaz. Son olaylar şimdilik bu istikrarın kaybolduğuna dair bir göstergeyi ortaya koyuyor. Bu yönüyle önem arz ediyor. Şimdi doların düşmesi, faizlerin yükselmesi falan, bunlar bugün düşer, yarın çıkar. Ama bundan sonra yarınlarda ne olacak? Onu düşünmemizde fayda var. Yılın geri kalan aylarında yatırım seviyesi, istihdam seviyesi, efendim yabancıların ülkeye bakış açıları etkilemesi bakımından istikrarın devamında yarar var.
Hı hı.
Çünkü Türkiye son 10 yılda istikrar içerisinde büyümesini sürdürmesi Türkiye'yi gelişmekte olan ülkeler içerisinde ön sıraya taşımış bir olaydı. Temennim odur ki bu istikrarın kısa zamanda efendim karşılıklı anlayış, tavizlerle yeniden sağlanmasıdır.
Evet, istikrar dediğimizde tabii ki her tarafın, herkesin mutlu olması, böylelikle devam gelmesi açısından önemli.
Tabii.
Aslında şöyle baktığımda ekonomi patronu diyebileceğimiz Başbakan Yardımcısı Ali Babacan da bu hususta Gezi protestoları ile ilgili bir yorum vardı. Kendisi de diyor ki halkın dinlenilmesi ve neden bu gösterilerin yapıldığının iyi anlaşılması gerekir diyor. Bu da önemli bir husus.
Tabii. Çok önemli. Yani bu kadar insan Türkiye'nin 48 ilinde neden dışarı taştı? Neden bu gösterilere yol açıldı? Tabii bir hastayı bir doktor efendim hastalığını teşhis edebilmek için nedenlerini araştırır. Burada da bu sosyal hastalığı iyileştirme babında Sayın Babacan'ın düşünceleri çok yerinde ve sebepler üzerinde durmak lazım. Toplumun tamamını kapsayacak şekilde efendim politikaları icra etmemizde fayda var ki o zaman ülke bir bütün halinde hamle içerisinde olur ve daha iyi bir noktalara doğru gelişmeler sağlanmış olur.
Evet, hepsi sağlıklı yarınlar için.
Evet.
Şimdi Amerika yönetiminden de aslında açıklamalar devamlı getiriyor. En son Başkan Yardımcısı Joe Biden'dan da gelmişti açıklama. Şöyle bir notuma bakıyorum. Hükümetin barışçı gösteriler ve serbest konuşmaya saygı göstermesi gerektiğini söylüyor. Şimdi sizin aslında yurt dışında mağazalarınız var değil mi? Yurt dışı ile ihracat gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
En azından ticaret yaptığınız kişilerle, kurumlarla görüşmelerinizde nasıl görünüyor dışarıdan içerisi?
Şimdi efendim tabii ki endişeyle bir bakış var. Şu anda Türkiye nereye gidiyor? Bu protestolar ne kadar sürecek? Bozulan bir istikrarın yeniden yerine getirilmesi ne kadar bir zaman alır? Şimdi burada çok bir iki hafta öncesi Türkiye'de ne oldu? Yabancı kuruluşlar Türkiye'nin kredi notunu artırdılar. Türkiye'de istikrarı siyasiler yeniden sağlayamazsa bu kredi artışlarının hiçbir önemi olmayacağı kanısındayım. Çünkü yatırımlar istikrarın olduğu ekonomilerde icra edilir. Şimdi ekonomik faaliyetlere etkisi yönünden bakıldığında bu protesto olaylarının çıkmasından bu tarafa tabii ki halkta bir tedirginlik var. Mecbur, mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayı düşünmüyor. Öyle olunca mağazalara giren insan sayısında azalma var. Buna paralel olarak da hafta sonları çok iyi olan satışlar aşağı yukarı %50 oranında düşmüş durumdadır.
Yarı yarıya.
Yarı yarıya. Bu bütün ekonominin, sektörün diğer şeylerinde de var, branşlarında da var. Mesela gazetelere baktığımızda görüyoruz. Turizm bağlantılarında rezervasyon iptalleri var. Evet. Bunlar ekonomiye kazanç değil, kayıplara yol açan gelişmeler diye yorumluyorum.
Evet, son derece önemli. Bunların bir bütün olduğunun hep altını çiziyoruz aslında. Bir ekonomi kanalı olarak da ekonomi boyutunda konuşmadan edemiyoruz. Aslında şöyle bir hatırladığımızda tüketici güven endeksinde işte iyileşmeyi en son takip etmiştik ama bu aylara yansıdığında sizin işte hafta sonu örneğiniz bunu gösteriyor. Sonrasında nasıl çıkabileceğine dair. Peki nasıl onarılması gerekiyor bu süreci ve markaların nasıl yönetmesi gerekiyor?
Valla bu sorunun Tabii ki sosyolojik boyutu var, siyasi boyutu var efendim, bir de ekonomik boyutu. Ben daha çok ekonomi boyutuyla efendim bir şeyler söyleyebilirim.
Tabii o boyutuyla yanıt bekliyorum ben.
Efendim, karşılıklı dinlemek suretiyle ben söylüyorum, benim dediğim olacaktan vazgeçip toplumun genel isteğine uygun olarak davranılması demokraside efendim, demokrasinin gereğidir bunlar. Yani siyasiler, ekonomi, hükümet toplumu mutlu etmek için vardır. Biz de ticarette müşterimizin mutlak mutluluğu için yataş olarak mücadele ediyoruz. Bu yönüyle efendim, müşteri ne istiyor?
Evet, çok özür dileyerek hemen yanda yönetmeni bir pencere açtı.
Vatandaş ne istiyor? Evet.
Neden açtığını da hemen belirtelim. Aslında baştan itibaren Finans Kafe'ye başlarken de sizlere belirtmiştik. Biraz önce değerli konuğum Yavuz Bey'in söylediği gibi hani siyasilerin dinlemesi gerekiyor. Dün Başbakan Vekili olarak Bülent Arınç Taksim platformuyla görüşeceklerini söylemişti ve bugün görüşme gerçekleşti ve açıklama yapılması bekleniyordu. Az önce ekranlarınıza da yansıdı. Bir açıklama yapılmadan makam aracıyla Başbakanlıktan ayrıldı Sayın Arınç. Herhalde haberlerde yansır diye düşünüyoruz. Şimdi son derece önemli diyorsunuz. Biz de tüketiciyi dinliyoruz diyorsunuz.
Tabii.
Değil mi?
Tüketicinin arzusuna uygun, isteğine uygun mal üretmezsek, hizmet sunmazsak başarıyı beklemek fuzuludur. Aynı şey politikacılar için de geçerlidir.
İsterseniz bir reklama gidelim. Reklamın ardından konuşalım.
Oldu.
Böylesi bir noktadan sonra nereye gidilebilir? Markaların nasıl konumlandığı ile ilgili ve 2013'le ilgili çok iyimserdiniz 2012 son ayında. Bugün o iyimserliğinizi koruyor musunuz? Nasıl korunabilir iyimserlik? Bunu da konuşacağız kısacık aranın ardından.